Ve yine muvacehenin güzel fotoğrafı konmuş. İlk şekilde şurada Peygamber Efendimizin bulunduğu hücrei saadet. Yukarıda Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tarfa'u asfatakum fevka savtin nebi. Ey iman edenler, seslerinizi Resulün, Nebi'nin sesleri üzerine çıkarmayın. Olur da amelleriniz boşa gider diyor. Burada da devamında İnnellezine yugdûne asfatahum, o seslerini kısanlar, o edeple e, edeple davrananlar ulâikum mullezine emtahana guluben bit takva. O takva ile olan imtihanlarını kazanmışlardır. Lehum mağfiretun ve ecrun azim. Onlara güzel mükafat, azim mükafat vardır. Peygamber Efendimizin Resulullah yazan yer burası ve Sultan birinci. Ahmet zamanında yapılmış ve buraya teberrüken konmuş gümüş mahfaza içinde Ahzab suresinden bir ayet. Ya ya Resulü inna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîra ayeti kerimesi ve on dört tane Osmanlı padişahının ismi var. Sultan birinci. Ahmet on dördüncü Osmanlı padişahı, on dört yaşında padişah tahta geçip on dört yıl tahtta kalıyor. Onun buraya armağanı on, on dört padişahın mübarek isimleri burada. Böyle bir bahta talihe sahip, sahipler. Şurada da tek tek aslında burası kapı burası yani. İçeriye girmek için şu çerçeve kullanılıyor. İçinde La ilahe illallah ne, e, La ilahe illallah melikül hakkul mubin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadul emin salavatı ve kelime-i tevhidi bolca zikredilmiş. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer el-Hattab diye bu şekilde yazıyor. Ve bu tarafa geçtiğimizde de yine La ilahe illallah melikul hakkul mubin Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah olarak geçiyor. Burada da Ma kana Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Resulullah. Muhammed içinizden kimsenin babası değildir. O Allah'ın Resulüdür. Ee, ayet-i kerimesi nakşolunmuş. Muvacehe çok rahat görülemediği için böyle bir ziyaret yaptırmış ol, olayım sakin bir şekilde. Rabbim ziyaretlerinizi kabul eylesin. Ğamame bölgesinden selametle.